II. Murad, 1404 ila 1451, Osmanlı'nın 6. padişahıdır. Yıldırım Bayezid'in torunu, Çelebi Mehmet'in oğludur. Henüz 17 yaşında tahta çıktı. Genç yaşına rağmen kısa sürede devleti toparladı ve özellikle Balkanlarda önemli fetihler gerçekleştirdi. Varna Savaşı'nda Haçlı ordusunu büyük bir bozguna uğrattı. Ardından 1448'deki 2. Kosova Savaşı'yla Avrupa'nın Osmanlı karşısındaki direncini büyük ölçüde kırdı. Döneminde Osmanlı Devleti sadece savaşla değil, aynı zamanda iç huzur, eğitim ve adalet alanlarında da güç kazandı. Tahtı iki kez bıraktı. İlkinde genç oğlu 2. Mehmet'e devretti, ancak çıkan karışıklıklar nedeniyle tekrar başa geçti. İkinci bıraktığında ise çok geçmeden vefat etti. 2. Murad, Osmanlı'yı yükseliş dönemine hazırlayan padişahlardandı. Onun istikrarlı yönetimi, İstanbul'un fethine giden yolu açtı. Türk tarihi hakkında daha çok video için takipte kalın.